Minişler konteyner ev buldu. Ne oluyor burada? Ha? Ah, burada bir bebek var. Şimdi bunu alayım da arkadaşlarıma göstereyim. Ah, bu konteyneri açacağım. 1, 2, 3. Kamerayı kapat. Ama olmadı. Bir daha deneyeceğim. Evet, o konteyner kapağının içi. Ve artık bunu kapatacağım. Çok güzel bir kapak. Aa. Şimdi bunu elim. Arkadaşlar, bu bir açılış videosu. Hem minişler videosu hem de açılış videosu. Nereden açılıyormuş? Buradan açılıyor. Bir şeyler düşüyor. Gördüğünüz gibi. Pardon, şöyle koyayım, göstereyim. Ay, olmadı. Olacaktı ama olmadı. Şimdi bir de pusulamız var. Şöyle göstereyim. Bunu en sona saklamak istiyorum. Şimdi burada bir sözlük var. Buradaki sözlük. Okuyabiliyor musunuz? Neyse işte burada ne yazıyor ben size okuyayım. Almanca, Türkçe, Türkçe, Almanca yazıyor. Ama şurayı ben İngilizce bilmediğim için ya da şurayı okuyamıyorum. Şimdi okuyorsunuz. Şimdi diğerine bakalım. Diğer sözlük. Fransızca, Türkçe, Türkçe, Fransızca yazıyor. Bunu da göster.
Gördüğünüz gibi bu da çok güzel. Ve son olarak sanırım bu da İngilizce. Türkçe, İngilizce. Başka da bir şey yok bu küçükte. Şimdi size son sakladığım pusulayı göstereceğim. Yanlış gösteriyor. Doğru gösteriyor bence. <clears throat> Çünkü biz kuzey bilmiyorum, böyle bir şey işte. Bunun kabı nerede? Bunun kabını gören var mı? Acaba bu ne demek? Bu ne demek? Neyse. Şimdi bunu buraya koyuyorum. Evet. Şimdi bunun üstüne de bunu koyuyorum. Konteynerimizi kapatıyorum. Şimdi size burayı toplayacağım. O büyük dansımızı yapacağız. Şarkının... Oo, arkadaşlar yıllar ben bunu biliyordum. Daha bir şey ama neyse. Boş verin siz. Şimdi size önemsiz gelir. Azıcık kulağına şimdi. Evet. Bunları. Üç avuç. Ay. Klasik.
Ne? Ben seçeyim. En uzun boynumuzu alalım. Ay, bir yanlışlık mı açıldı? Senin ışık bozulmuştu. Evet. Şarkımızın en artık. Bu şarkı bayağı kalabalık olacak. Bu açık uzun sürebilir sizi şimdilik. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi drone uçma vakti. Bakalım şarkımızın ismi ne olacak? Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Ay. Kırıldı. Ne?